Merhabalar. Dersimiz Hayat Bilgisi, konu tarihi ve doğal güzelliklerimiz. Ee, bu ünitede ya da bu konuda e, beşeri unsurlar ve doğal unsurlar üzerinde duracağız. Yani insanların kendileri yaptıkları köprülerdir, camilerdir, çeşmelerdir, apartmandır. Bunların hepsi birer beşeri unsurlardır. Ee, bir de insan eli değmeden oluşan doğal güzellikler vardır. Biz onlara da doğal unsur diyoruz. Şimdi kendi ülkemiz üzerindeki e, tarihi ve doğal güzelliklerimizi şöyle bir inceleyelim. Ülkemiz toprakları üzerinde geçmiş yıllardan günümüze kadar birçok devletler kurulmuştur. İşte Selçuklu ve Osmanlı İmparatorlukları da bunlardan bir, e, birkaçıdır. Selçuklu ve Osmanlı İmparatorlukları bizim geçmişimizdir. E, bizim bundan önceki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden önceki kurduğumuz devletlerdir ve bunlardan da eserler kalmıştır. Bundan önce de Anadolu'da e, yaşamış birçok devletlerden kalan e, tarihi miraslar vardır. Tarihi mekanlar vardır. E, işte bizler bu tarihi mekanları, yani bizlere miras bırakılan bu tarihi mekanları e, öğreneceğiz, koruyacağız. Köprülerdir, camiler, çeşmeler, hanlar, hamamlar, kervansaraylar e, bu tarihi mekanlardan bazılarıdır. Bir de bu e, geçmişte yaşamış ya da eskiden yaşamış bu medeniyetlerden kalan e, o zamanın yaşantısını ve kültürünü yansıtan giyimleriyle, kapkaçağıyla, çanağıyla, kaşıklarıyla, iğnesiyle, silahıyla, e, para gibi eserlerin sergilendiği yerler vardır. E, bunlara da biz müzeler deriz. E, bu Bunlar bu tarihi eserlerde, bu müzelerde sergilenmektedir. Ayrıca doğada kendiliğinden oluşmuş göller, denizler, yeryüzü şekilleri var, akarsular vardır. Biz bunlara doğal varlıklı olarak adlandırırız. Bu doğal güzelliklere e, yine bizlere miras olarak bırakılmıştır. Bu tarihi mekanlar, bu, e, bu tarihi eserler, doğal unsurlar e, bir toplumun ortak mirasıdır ve koruma altında olması gerekir. E, bizlere düşen görev bu yerlere sahip çıkmak ve korumaktır. E, turizm açısından da ülke ekonomisine katkı sağladıklarını düşünerek böyle tarihi yerlerimizi ve doğal güzelliklerimizi korumalıyız. Yaşadığımız yerin yakınlarında olan e, işte Birgi'deki Aydınoğlu Mehmet Bey Camii, Çakırağa Konağı, e, Derviş Ağa Medresesi, Ödemiş Müzesi, Aydınoğlu Hamamı e, bizim gezip görmemiz gereken tarihi mekanlardır. E, Gölcük Yaylası, Bozdağ Kayak Merkezi, Bozdağ Yaylası, Subatan Yaylası da yine bizim gezip görmemiz gereken doğal güzelliklerimizdir, doğal unsurlardır.
Ödemiş ilçemize yakın olan Selçuk'taki Selçuk Kalesi ve Müzesi, Efes Antik Kenti, Kuşadası Kalesi gibi tarihi mekanlar ile doğal güzellik olan ören yerleri, denizler ve plajlar da gezip görülmesi gereken miraslarımızdır. Bu dersimizde dikkat etmemiz gereken tarihi mekanlar ile tarihi eserler ve doğal unsurları karıştırmamak gerekiyor. Tarihi eserler ve mekanlar e, beşeri unsurlardır. E, doğal güzellikler ise insan eli değmeden var olan doğal güzelliklerimizdir. Ama bilmesi gereken bir diğer unsursa bu tarihi eserlerimiz ve doğal unsurlarımızı mutlaka e, korumamız gerekmektedir. İyi günler.